Avustralya'nın mirası, aborjinler. Avustralya'nın gizemli topraklarına hoş geldiniz, tarih öncesi zamanların tanıkları aborjinlerin dünyasına adım atıyoruz. Aborjinler, Avustralya'nın yerli halkıdır ve bu topraklarda altmış beş bin yıl önce yaşamaya başlamışlardır. Bu esrarengiz topluluk, doğayı koruyan ve saygı gösteren bir kültüre sahiptir. Doğa ve evrenle olan bağlantıları, inançlarının merkezindedir. Dil, sanat ve ritüel gibi kültürel ögeleri, tarihlerini ve yaşam biçimlerini gelecek nesillere aktarmanın bir yoludur. Kutsal toprakları, aborjinler için birer yaşam kaynağıdır. Her biri, birçok efsane ve mitolojiyi barındırır. Ancak, aborjinler bugün birçok zorlukla karşı karşıya. Kültürlerinin ve haklarının korunması için mücadele ediyorlar. Sonuç olarak, aborjinler, dünyanın en eski kültürlerinden birini temsil ediyorlar ve onları anlamak, dünya tarihini daha iyi anlamamızı sağlar. Günümüzde